Ön ödeme nedir? Ön ödeme, uzlaşma dışında kalan ve sadece adli para cezası veya üst sınırı üç aydan az hapis cezası içeren suçları işlediği iddia edilen fail bakımından, kanundaki usullere göre belirlenen bir miktar paranın devlet hazinesine ödenmesidir. Belirlenen miktarın ödenmesi ile kamu davasının açılmamasını veya açılmış olan davanın düşmesini sağlar. Devlet ile bireyin uzlaşması olarak nitelendirilebilecek bir kurumdur. Ön ödemede, işlendiği iddia olunan fiilin karşılığını oluşturan yaptırımın azlığı söz konusudur. Bu sebeple, devletin soruşturma ve kovuşturma safhalarında maddi gerçeğe ulaşmak adına yapacağı masraflar, zaman ve giderler gözetilir. Sorunu sulh yoluyla çözmek, her iki taraf açısından daha ekonomiktir. Ön ödeme nispeten basit suçlarda uygulanır. Yargılama dışı bir çözüm yoludur. Mahkemelerin iş hacmini ve görülmekte olan dava sayısını azaltmak amacıyla kabul edilmiştir. Türk Ceza Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesinde düzenlenmiştir. Ön ödemenin gerçekleşmesi halinde soruşturma safhasında kamu davası açılmaz. Kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilir. Kovuşturma safhasında ise, kamu davasının düşmesiyle yargılama sona ermektedir. Madde yetmiş beş bölü bir. Ön ödeme. Uzlaşma kapsamındaki suçlar hariç olmak üzere, yalnız adli para cezasını gerektiren veya kanun maddesinde öngörülen hapis cezasının yukarı sınırı, üç ayı aşmayan suçlar bakımından tatbik imkanı bulan bir müessesedir. Ön ödemenin koşulları nelerdir? bir. Ön ödeme kapsamına giren bir suçun bulunması gerekir. iki. Suçun uzlaşma kapsamında bulunmaması gerekir. üç. Suçun işlendiği hususunda yeterli şüphe bulunması gerekir. dört. Belli bir miktar paranın devlet hazinesine ödenmesi gerekir. Türk Ceza Kanunu'nda ön ödemeye tabi yalnızca üç adet suç vardır. yüz seksen iki bölü bir. Çevrenin taksirle kirletilmesi suçu. Maddede çevreye zarar verecek şekilde atık veya atıkları toprağa, suya veya havaya verilmesi suçtur. Bu suça taksirle neden olma fiili bakımından adli para cezası öngörülmüştür. Türk Ceza Kanunu iki yüz seksen dokuz bölü üç. Muhafaza görevinin kötüye kullanılması suçu. Maddede muhafaza edilmek üzere kendisine resmen teslim olunan rehinli veya hacizli ya da herhangi bir nedenle el konulmuş olan malın dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırı davranılması nedeniyle kaybolması veya bozulmasına neden olunması, fiili bakımından adli para cezası öngörülmüştür.
Türk Ceza Kanunu madde iki yüz seksen sekiz. Adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs suçu. Adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs suçunun cezası, altı bin üç yüz elli iki sayılı Kanunun doksan üçüncü maddesiyle, elli günden az olmamak üzere adli para cezasına dönüştürülmüştür. Ceza hükmü içeren diğer özel kanunlarda da ön ödeme kapsamına giren suçlar bulunmaktadır. Uzlaşma hükümleri hangi konularda uygulanır? bir. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı suçlarda uygulanır. iki. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun iki yüz elli üç bölü birde öngörülen suçlar bakımından uygulanabilir. Ayrıca diğer kanunlarda yer alan suçlarla ilgili olarak uzlaşma hükümlerinin uygulanacağı açıkça gösterilmiş olabilir. Bu suçlar bakımından da uzlaşma hükümleri uygulanır. Cezayı kaldıran etkin pişmanlık hallerinin bulunduğu durumlarda savcı takdir hakkını kullanarak kovuşturmaya yer olmadığı kararı verebilir. Suçtan zarar görenin kamu hukuku tüzel kişisi olması halinde uzlaşma hükümleri uygulanmaz. Bu ihtimalde diğer şartları da varsa ön ödeme tatbik edilebilir. Soruşturma safhasında ön ödeme yoluna gidilebilir. Ancak suçun işlendiği hususunda yeterli şüphe olmalıdır. Bu kapsamda savcı tarafından suça ilişkin tüm deliller toplanmalıdır. Yeterli şüphe yoksa kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilmelidir. Ayrıca kovuşturma için izin ve karar alınması gerekebilir. Bu durumda bu husus yerine getirilmeden ön ödeme kurumu işletilmemelidir. Bir suç, sıfır on iki yaş grubunda yer alan çocuklar tarafından işlenebilir. Bu durumdaki çocukların ceza sorumluluğu yoktur. Haklarında işledikleri suç dolayısıyla kovuşturma yapılamaz. on iki on beş yaş grubundaki çocukların durumu biraz daha farklıdır. İşlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayabilir ve davranışlarını yönlendirebilirler. Bu durumda ceza sorumlulukları vardır. Ancak işledikleri fiille ilgili olarak verilecek ceza kanundaki oranlarda indirilir. Ön ödemenin gerçekleşebilmesi için belli bir miktar paranın devlet hazinesine ödenmesi gerekir.
Türk Ceza Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesinde, cezanın türüne göre ödenmesi gereken para miktarı dört farklı şekilde gösterilmiştir. bir. Yalnızca adli para cezası öngörülmüş ve bu miktar maktu olarak belirtilmiş ise bu miktarı ödenir. Maktu değil ise aşağı sınırı ödenir. iki. Yalnız hapis cezası öngörülmüşse, hapis cezasının aşağı sınırının karşılığı olarak her gün için yirmi Türk Lirası üzerinden ödenir. üç. Hapis cezası ile birlikte adli para cezası öngörülmüş ise, hapis cezasının aşağı sınırının karşılığı olarak her gün için yirmi Türk Lirası üzerinden ödenir. Ayrıca adli para cezasının aşağı sınırı da ödenir. dört. Hapis cezası ve adli para cezası seçimlik olarak öngörülmüş olabilir. Adli para cezasına göre miktar belirlenir. Soruşturma giderleri ile birlikte, Cumhuriyet Savcılığınca tebligat yapılır. Tebligattan sonra on gün içinde ödendiği takdirde, kişi hakkında kamu davası açılmayacaktır.